Yeni bir şarkı söyleyelim ister misiniz? Aa, o kadar da istekli gelmedi alkışlar. Vallahi söylemem. <laughs> Şimdi böyle kısacık bir şey anlatacağım size. İlker'le yazdığımız bir şarkı. Heybemize doldurduğumuz, sizle tanıştıracağımız üçüncü şarkı. Bizim heybede biraz daha var çalıştıklarımız. İnşallah paylaşacağımız ileriki zamanlarda. Biz tabii çok çaldık, söyledik bunu ama tabii çok da kıymetli bir şey bu. Uzatayım mı da? Biz e, eğer konserlerde birlikteysek, yani ağırlıklı olarak İstanbul'daysa konserler ve İlker beni konsere uğurluyorsa şayet, hep konserden sonra görüşürüz diye öper yanaklarımdan uğurlar. Bu akşam sahnede görüşürüz dedi. Bizim için bir ilk olacak birlikte çalmak, yeni şarkımızı ve sizlerle paylaşmak.